Evet, tarihi Nazca çizgilerindeyiz. Las Líneas de Nazca. Ne zaman yapıldığı bilinmiyor. Kimin yaptığı bilinmiyor. Niye yaptığı bilinmiyor. Yüzyıllarca yıldan beri silinmeyen izler, çizgiler bunlar. Bu en küçüğü buradan gözükebiliyor. Normalde diğerleri çok daha büyük. Kilometrelerce çizgiler, çok farklı figürler var. Çiçekler, hayvanlar, ördeğe benzeyen bir şey var. Bu işte kediye benziyor ama puma diyorlar. Ondan sonra yüzlerce yıl önce çizilmiş. Yani uzaylılar mı çizdi, cinniler mi çizdi, insanlar mı çizdi belli değil. İnsanların çizmesi biraz olanaksız gözüküyor. Çünkü yukarıdan bakıldığında ancak gözüken şekiller o kadar muntazam ve intizamlı ki yani yukarıdan bakılmadan çizilmesi mümkün değil normalde. Çünkü simetrik aynı zamanda. Ama harika bir şekilde çizilmiş. Dolayısıyla böyle acayip bir şey. Biz de yakın olduğumuz için geldik. Nazca çizgileri. Burada da böyle bir doğal bir mirador varmış. Yani izleme yeri. Bir gidelim bakalım ne göreceğiz. Pandemiden dolayı diğer yerler kapalı. Normalde uçakla falan da gözükebiliyor. Yukarıdan bakmak gerekiyor. Acayip bir şey. Bir kadının bir tanesi Alman. Maria isminde, soy ismini unuttum. Ölmüş, vefat etmiş yakınlarda. 80 küsur yaşında. Bütün ömrünü, bak buradan mesela bakıyorsun mesela, bir şey gözüküyor mu? Hiç anlaşılmıyor. Düşün, çok daha büyükleri var bunun, kilometrelerce çizilmiş yani. Bak yakından bakınca yani acayip. Ve yani yüzyıllarca yılda bu kadar rüzgarda vesairede silinmemesi de enteresan bir şey yani. Neyse, dönelim o kadına. O kadın da 80 yaşında ölmüş, Alman. Buraya gelmiş, bütün ömrünü bu çizgilerin gizemine adamış. Ömrü de zayi olmuş, yazık. Boşuna gitmiş bir nevi. Yani öyle. Evet, nerede kalmıştık? Kadın 80 yılını harcamış. İşte bu şeylerin gizemi nedir? Çizgilerin gizemi nedir? Bulamamış tabii. Kim çizdi? Niye çizdi? Neden çizdi? Ne zaman çizdi? Ne amaçla çizdi? Hiçbir şekilde bilgi yok. Yüzlerce yıllık bir olaydan bahsediyoruz. Herhalde zirveye geldik gibi. Bakalım ne göreceğiz. Hoppa. <laughs> Hiçbir şey göremedim. Şu şeye gidelim bakalım, şu karşıya. Burada bir durdurayım. Yani şu baklava gibi şeyler gözüküyor da çok daha farklı ilgi çekici şeyler var. Çizgiler var normalde, bak şöyle gidiyor. Devam edelim bakalım. Şu karşıya gideceğim, şu noktaya. Şurası.
Öğlen namazı vakti girdi. Var bir ezan okuyalım gidene kadar. Bir hadis-i şerif vardı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Ezan okunduğunda bağırdığın zaman yüksek sesle, yani iyice böyle yüksek sesle okumak lazım. Sesinin eriştiği yere kadar ne kadar mahlukat var, zerrat varsa onlar inşallah ahirette sana böyle şefaatçi oluyor, şahit oluyor bir nevi yani. Manasında bir hadis-i şerif okumuştum.